Programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kuşluk namazı. E, kuşluk namazı ilgili Peygamber Efendimizin birçok hadisi var. E, bugünkü programda bu hadisleri toparlayarak e, bu namaz hakkında e, yani namazı neler okunması lazım, kaç rekat olması lazım işte şeklinde e, bir çerçeve sunmaya çalışacağız. E, öncelikle şuna başlıyoruz. Kuşluk namazının hükmü nedir? Yani kılınması zaruri midir, değil midir, zaruri olan kişi var mı yok mu şeklinde bakarsak. Bu konuda Peygamberimizin birkaç hadisi var. Şöyle söylüyor. Ümirtu birek'ateyi duha ve lem tu'meru biha ve ümirtu bil adha ve lem tukteb. Bana diyor iki rekat kuşluk namazı emrolundu diyor. Size ise emrolunmadı. Yine bana kurban bayramı namazı emrolundu. Yani Efendimiz için bunlar farzdır. Bu size diyor farz kılınmadı. Peki Peygamber Efendimiz yani kuşluk namazının ümmeti hakkında e, bir önemini fark edip bir talepte bulunmuş mu? Evet, bir hadis şöyle diyor Efendimiz. Rabbimden ümmetime kuşluk namazını yazmasını istedim diyor. Yani zorunlu kılmasını. Rabbim bu namaz meleklerin namazıdır dedi. Onu dileyen kılar, dileyen de terk eder buyurdu. Onu kılan kişi güneş yükselmeden onu kılmasın diyor. Burada kuşluk namazında güneşin belli bir noktaya kadar yükselmesi gereği var. Şartıdır o. Çünkü güneş doğduktan sonra e, bir kırk kırk beş dakika geçtiğinde kılınan namaza kuşluk namazı değil işrak namazı adı veriliyor. Adı zaten işrak, yani güneşin şarktan yükselmesi ve ışıltıları etraf, etrafta görünmesi anlamındadır. Kuşluk namazı ise güneşin bir mızrak boyu yükseldiği duruma, durumda manada e, verilen isimdir. O yüzden hadiste e, bu şekilde bir ifade var. Buradan öğreniyoruz ki aslında kuşluk namazı kimler kılarmış? Melekler kılarmış. Melekleşen insanlar zaten kuşluk namazı kılar diye buradan ders alıyoruz. Bu boyuta bakıldığında Efendimiz'e zorunludur. Fakat ümmeti Muhammed açısından zorunlu değildir. İsteyen kılar, isteyen ise kılmaz. Peki kılanlar kimlerdir diyor. Burada Efendimiz şöyle bir vurgu yapmış diğer bir hadiste. La yuhafizu ala salati duha illa evvabun ve hiye salatul evvabin. Kuşluk namazda ancak evvab olan kullar devam eder diyor. Yani sürekli Allah'a yönelen, ona odaklanan, kendisinin duygularının gün içinde başka şeylere kaydından rahatsızlık hissedip Allah'a tekrar tekrar yönelişlerde bulunan kişiler diyor bunu yaparlar. Zira kuşluk namazı evvabin olanların, evvab olanların namazıdır.
Kur'an-ı Kerim'de peygamberler içinde e, bir peygamber için, başka peygamberler var da mesela Davut Aleyhisselam için evvab olduğu vurgulanıyor. Ni'mel abd innehu evvab diyor. Sebep de şu, biz diyor Davut diyor bizim onu diyor imtihan ettiğimizi bir fitneye e, uğratacağımızdan diyor düşündü diyor, zannetti. Ve diyor tevbe istiğfar etti bize diyor, yöneldi. Biz de diyor onu diyor tevbesi istiğfarını kabul ettik diye söylüyor. Davut Aleyhisselam'ın bu manada kuşluk namazı bir bağı var mı? Evet varmış. Burada Efendimiz bir hadisi şöyle söylüyor. Kânet salâte duha eksere salâte Davud. Çoğunlukla diyor Hazreti Davud'un namazı kuşluk namazı idi diye. Burada aslında o boyutu da görüyoruz. Demek ki kuşluk namazı kıldığımızda biz kime benzemiş oluyoruz? Davud Aleyhisselam'a benzemiş oluyoruz. Evet, bu işin evvel boyutuydu. Yani kuşluk namazının kökü, dayanağı nedir? Nereden başlıyor? Evet, Efendimiz'e emirdir ama Efendimiz'in bize de tavsiyesidir. Ee, isteyen kılar, isteyen kılmaz diye de e, bir e, tabiri caizse Cenab-ı Hak tarafından da bir ruhsat tanınmış. Çünkü emir olsaydı kılmak zorunda olurduk. Namaz beş vakit değil, altı vakit olurdu o zaman. E, e, kuş, teheccüd Efendimiz'e zaruridir, emirdir. Fakat biz zaruri değildir. O da olduğu zaman yedi rekat olurdu, yedi vakit olurdu ki Efendimiz teheccüdün kazasını kılardı. Efendimiz için namazlar kaç tane dersek Efendimiz için yedi vakittir. Bizim için beş vakittir. Peki kaç rekat kılınması lazım? Burada da vurgulandığı birçok hadiste de vurgulanıyor. Evet. Kuşluk namazı iki rekat olarak kılınır. Ve e, akla şu geliyor. Hangi sureler okunması lazım? Özel sureler var mı? Hem namazın rekatını hem de okunacak sureleri de Efendimiz belirtmiş. Şöyle diyor. Sallu rek'ateyi duha bi sure bi sureteyha ve şemsi ve duhaha ve duha. Kuşluk namazının diyor iki rekatını sureleri ile diyor. Yani Şems ve Duha sureleriyle kılın. Evet, bunlar e, Duha suresi biliyoruz zaten yani ve, ve Duha ve Leyl İzâ Sece şeklindedir. Ondan önce Leyl suresi var ve Leyl İzâ Yağşâ diye geçiyor. Ondan bir önceki sure ise Duha, Şems suresidir. Ve Şemsi ve Duhaha diye. Dikkat edilirse güneşe ve e, kuşluk vaktine yemin olsun ki diye e, Şems suresinde yemin var. Kuşluk, e, Duha suresinde ise kuşluk vaktine e, doğrudan yemin ediliyor. O yüzden diyor e, kuşluk e, namazının diyor, duha namazının diyor sureleri Kur'an'da açıkça belirtilmiş. Şems suresidir ve diyor Duha suresidir. E, aralarında başka bir sure, bir sure olması onların okumalarına engel değildi. Burada Efendimiz'den izin de almış oluyoruz. Bu açıdan bakıldığında kuşluk namazı iki rekat olarak en az kılınabilir.
Efendimiz diğer bir hadisi şu. Her gün Ademoğlunun her eklemi için vermesi gereken bir sadaka vardır. İki, kuş, iki rekat kuşluk namazı bunların hepsinin yerine geçer. Bu kuşluk namazı şükür bağlantısını anlatıyor. Diğer bir hadis şu. İki rekat kuşluk namazına devam edin. Zira onlarda rağbet edilecek diyor. Çok güzellikler var diye söylüyor. Bu açıdan bakıldığında aslında insan nasıl Regaib Kandili'nde güzellikleri elde ediyorsa, işte kuşluk namazını diyor böyle diyor ince rağbet edecek hakikatler içinde bulunuyor diye ifade ediyor. Yine diğer bir Efendimizin bir hadisi şöyle. Men hafaza men hafaza ala şuf'ati duha gufiret lehu zunubuhu zunubuhu ve in kânet misle zebedil bahr. Kim kuşluk namazının iki rekatına devam ederse günahları deniz köpüğü kadar çok olsa bile bağışlanır. Genelde demek ki bu deniz köpüğü kadar günahlar insan duygu dünyası işlediği günahlardır. Düşünce günahları için başka temsiller kullanılır. Çünkü insanın duygu dünyasının sembolü denizdir. Denizin diyor köpükleri kadar dahi olsa diyor Efendimiz e, onun diyor günahları bağışlanır diye. Demek ki kuşluk namazı insanın duygu dünyasını temizliyor diye de buradan e, ders alıyoruz. Diğer bir hadis Men selle duha erba'an ve kablel ula erba'an buniye lehu beytun fil cennet. Kim kuşluk namazını dört rekat olarak kılarsa ve öğle namazından önce dört rekat kılarsa, bu da öğlen iki sünnetinden bahsediyor. Cennette ona bir ev inşa edilir. Şimdi iki rekat kılınır diyor asgari. Dört kılmak isteyen dörtte kılabilir diyor. Dört kılarsa diyor kişi, öğlen diyor sünnetini kılarsa ona diyor cennette ev inşa edilir. Peki daha fazla kılabilir mi? Ona da izin var. Men selle duha isne isnetey aşerete rekaten benallahu lehu kasren fil cenneti min zehebin. Kim kuşluk namazını diyor on iki rekat kılarsa Allah ona cennette altından bir saray inşa eder diye söylüyor. Demek ki öncekinde ev inşa eder demişti. Burada artık kılma sayısına göre kişinin cennetinde artık e, bir kasır inşa eder diyor ama altından bir kasır. Demek ki insanın duygu dünyası altınlaşıyor. O nispette Allah'ın nurunu alıp, alıp verecek bir hale gelmiş. Sürekliliğinin bir hediyesi var mı? Evet, hediyesi var. Kim bir yıl boyunca devamlı olarak kuşluk namazını vaktinde kılarsa Allah o kimseye diyor cehennemden kurtuluş yazar. Cehennemden azat olmak bir sonucu bulunuyor.
Şükürle bağlantısı şuydu. E, onu şöyle söylemiş Efendimiz. Bir hadis şöyle söylüyor. İnsanda üç yüz altmış mafsal vardır diyor Efendimiz. Ve her biri için her gün sadaka vermesi gerekir. Bazıları ey Allah'ın Resulü verme imkanı olamayanlar ne yapsın diye sorunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescitte gördüğü tükürüğü gömer. Çünkü o zaman bazı sahabeler mescitte yere tükürüyorlarmış. Ve bu illa mescit olması şart değil. Yeryüzü ümmete mescit kılındığı şeklinde hadisi de baz alırsak bir kişi yerde gördüğü tükürüğün üzerine örterse, gömebiliyorsa yere gömerse veya yoldan gelen geçene eziyet veren bir şeyi kaldırırsa, kaldırsın diyor. Kaldırırsın demiş. Yani taş gördük yolda onu kaldırabiliriz. Bazen insanlar diyelim ki soda şişelerini atıyorlar. Onlar da arabalar geçtikçe kırılıyor ve büyük parçaları e, yolun ortasında durduğunda e, gelen geçecek ara, geçen insanlara zarar olduğu gibi arabaların lastikleri patlatacak bir hale de gelebiliyor. Fazla bir hayvan geçse hayvanı yaralayacak bir şekilde bulunuyor. İşte burada onları görüp kaldırmak da diyor, o günün şükrü haline gelir diyor. Bunları da yapamazsan diyor, kuşluk vakti kılacağın iki rekat hepsinin yerini tutar diye buyurdu diyor Efendimiz. Bu açıdan bakıldığında aslında kuşluk namazı şükür arasında çok ciddi bir ilişki olduğunu buradan görebiliyoruz. Peki kuşluk namazının ahiretteki sonuçları nelerdir denilirse bu noktada Efendimiz bir hadis şöyle: İnne fil cenneti baben yukalu lehu duha feiza kâne yevmel kıyameti nadiye münadin eynellezîne kânû yedîmûne ale salati duha hâzâ bâbukum fedhuluha bi rahmetillah. Şüphesiz ki cennete kendisine duha denilen bir kapı vardır. Kıyamet gününde bir münadi duha namaza devam edenler nerede? Bu sizin kapınızdır. Allah'ın rahmetiyle ondan girin diye seslenir. Sevap boyutuyla ilgili ise bir hadis şöyle. Rekatani mined-duha ta'dilani indallahi bihaccetin ve umretin mütekabbeleteyn. Duha vaktinde kılınan iki rekat namaz Allah katında sevap olarak makbul bir hac ve umreye eşittir diye vurguluyor. Fakat bu e, bu sefer şöyle olur. Kişi artık ben nasıl olsa e, hac ve umre sevabı alıyorum, o zaman hac ve umreye gitmeyeyim gibi bir algıya kapılabilir. Hac ve umreye gitmek sevap için değil, Allah'ın emri olduğu içindir. Bir insan istediği kadar kuşluk namazı kılsın, hac vazifesi, farizesi boynuna borç olarak düştüğünde onu kılmadığında ahirette günahkar olarak gider ve cezasını da orada çeker. Bu manada sevabını almak ayrıdır. Makbul bir sevabını dahi alsa hac yapmış ve umre yapmış olmaz. Bu birinci nokta. İkinci nokta da şudur. Bu tarz hadisler e, külli kaziyelerdir. Yani herkesin geçerli değil. Bazı kişiler için kişinin ihlasına göre, Allah'a karşı o noktadaki hissiyatına göre, o, o noktada Allah arasında irtibata göre mazhar olabileceği bir boyuttur. Herkese nasip olur mu böyle büyük faziletler ve sevaplar? E, mümkün değil diyor. E, bu noktada Üstad Bediüzzaman'ın bir izahı var. E, aksi takdirde diyor, dinin diyor, ahkamında diyor, denge, dengeler bozulur diyor. Fakat diyor, çok sayıda insanın diyor, bu tarz diyor, hani her insan, her bir müminde olmaz, e, cüz'i manada olur diyor. Fakat diyor, bunlar zaman zaman meydana gelecek diyor. Bir, bir manevi piyango hükmündedir diyor. Fakat diyor, sende de mümkündür. O yüzden devam etmelisin diye izahları var. Ve e, kuşluk namazı ile ilgili Efendimiz bir sır da burada veriyor. Kim bu namazı kılamaz diye. Kimler kılar? Melek gibi olanlar kılar. Kimler bu namazı kılamazlar? Evet, o noktada vurgu var. Şöyle diyor Efendimiz Aleyhisselam. Hadis aktaran ise Abdullah İbni Cerrad radıyallahu anh. El münafiku la yusalli duha ve la yekra'u kul ya eyyuhel kafirun. Münafık diyor, kuşluk namazı kılmaz ve kılamaz diyor. Evet, bu aslında güzel bir şifre. Çünkü münafık sabah namazına dahi zorlanıyor. Beş vakit namazına ağır geliyor. Neden kuşluk namazı gibi ekstra bir zahmete girsin? Bunu yapmaz diyor Efendimiz. Ve Kafirun suresi de okumaz diye söylüyor. Aslında burada e, güzel bir noktada. Neden? Çünkü e, kuşluk namazı bir şükür namazıdır. Münafık ise şikayet eden insandır. Ve e, Efendimiz huzuruna bir münafık geliyor. Önceki bir programda yapmıştık. Münafıkın tevbesi diye. Orada e, o münafık diyor ki iman diyor burada dudağını ağzını gösteriyor. Nifak burada diyor kalbini gösteriyor. Ve diyor e, Allah'ı zikretmek ise diyor ne kadar az diye söylüyor. Orada Efendimiz ona şöyle bir dua, e, duada bulunuyor. Allah sana diyor hakkı söyleyen bir dil versin diyor. Lisanı sadık versin ve sana diyor şükreden bir kalp versin diye söylüyor. Çünkü şükreden bir kalp iman alametidir. Şikayet eden bir kalp nifak alametidir. O yüzden kalbi insanın hastalandıkça ki insan nefsi kalbi hasta eder, insan nefsi hırsıyla, doymak bilmemezliğiyle e, elde eline geçen her şeyi tüketmesiyle e, doyumsuzluğundan dolayı şikayet eder ve onun o şikayetçi yapısı insan kalbini de hasta eder. E, nefis ne kadar arınırsa kutsiyet tecellilerine mazhar olur. O nispette kalp de selamete erer. İnsan kalbinin selamete erdiğinin göstergesi eline geçen küçük veya büyük nimetlere şükretmesidir. O yüzden bütün e, hayatının, canlılığının diyor işte üç yüz altmış mafsalına şükür konumunda olan kuşluk namazı insanın nifakını iyileştirdiği için münafık diyor Efendimiz Aleyhisselam, üstadımız, üstadı mutlakımız münafık namaz kılmaz diyor ve kuşluk namazı kılan münafık kalmaz diye söylüyor. Ve kuşluk namazı kılmaya devam edenin iç dünyasında nifak hastalığı kalmaz diye de Efendimiz nifakın belirtisi olan şikayet hastalığı gibi hastalıklar onun içinde kalmaz diye bize burada bir müjde veriyor. Ve yine aynı şekilde münafık diyor, kafirin suresini okumaz. Çünkü kafirin suresinde bir meydan okuma var. Ehli küfrü, bütün kafir küfür çeşitlerine karşı gerek şirke, gerek nifaka, gerek ilhada şeklinde çeşitleri var. Bir e, sizin yolunuz ayrı, bizim yolumuz ayrı şeklinde bir boyut var. Kafirin suresi insanın iç dünyasına imanı nakşeden bir suredir. Ve insanın iç dünyasında ümitsizliği gideren bir sure boyutunda bulunuyor. Bu açıdan münafık aslında özünde yeis içindeki bir kişidir. Ee, Allah'ı tanımaz, günahkardır. Allah'ın huzuruna kovulduğunu düşünür. Allah'a yönelemez. Ee, ve bu manada dünyada kendi de tam bir sığıntı gibi hisseder. Ve son derece korkaktır ve acizdir. Ee, o yüzden Kafirun suresinde celal vardır. Kafirun suresini okuyan bir insanda korku yavaş yavaş gitmeye başlar. Aynı zamanda ümitsizlik de gider. Allah'ını Allah'ı bulur ve hissetmeye başlar. O açıdan münafık Kafirun suresini okumaz diyor Efendimiz sürekli manada. Çünkü tedavi edici bir suredir. Bu çerçevede bakıldığında kuşluk namazı dört rekat kılınıp iki rekatında e, Şems ve Duha suresi, üçüncü ve dördüncü rekatta da Kafirun ve İhlas suresi okunduğunda Allah'ın izniyle mükemmel bir aslında duha namazı kılınmış olur. Kişi hem kendi cennette ev yaptırmış olur, hem de bu manada içindeki nifaktan kalan kırıntıları da tedavi etmeye başlamış olur. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi e, bu tarz Efendimizin vurguladığı, önemini e, anlattığı nafile ibadetleri yapanlardan eylesin. Bu nafile ibadetlerle kendi iç dünyasındaki hastalıklardan kurtulanlardan bizleri kılsın. El Fatiha. Salavat.